Şeb-i Yelda'yı müneccimle muvakkıt ne bilir? Müptelayı gama sor kim geceler kaç saat? Ne kadar güzel demiş diyen. O yılın en uzun gecesini takvimleri hesaplayan yıldız hesabına onlar nereden bilecekler? Sen derd ehline sor bir gecenin kaç saat olduğunu. William Shakespeare demiş ki, yağmuru seviyorum diyorsun, şemsiyeni açıyorsun. Rüzgarı seviyorum diyorsun, pencereni kapatıyorsun. Gölgeyi seviyorum diyorsun, güneşten kaçıyorsun. Beni de sevdiğini söylüyorsun. İşte ben bundan korkuyorum. Aynı hakikatin iki farklı tecellisi, iki farklı ifadesi. Mozart'ın ilhamını aldığı Allah'la Dede Efendi'ye ilham veren Allah başka değil. Tecelliler farklı. Süleymaniye'yi yaptıran kudretle Dom'u yaptıran kudret farklı değil. Tecelliler farklı. Allah aynı Allah. Şeyh Galip'e söyleten Allah'la Dostoyevski'ye söyleten Allah farklı değil. Tecelliler farklı. Leyla'yı Mecnun'a, Mecnun'u Leyla'ya müptela eden Allah'la Romeo'yu Juliet için yakan Allah ayrı değil. Tecelliler farklı. Birinde alabildiğine safa, birinde alabildiğine dinginlik, alabildiğine muhabbet, diğerinde alabildiğine keduret, alabildiğine gerginlik. Bir tohum düşmüş, farklı farklı yerlere büyüyüvermiş. Hepsi o. Romeo gecenin bir yarısı Juliet'in penceresinin önünde hala serenat yapıyor. Juliet dayanamamış, hava soğuk. Sabaha karşı vakit. Sevgilim demiş, git artık. Çok geç oldu. Romeo gülmüş. Aşık ayrılmak ister mi sevgiliden? Evet sevgilim, o kadar geç oldu ki erken sayabiliriz demiş. Yeniden başlıyoruz. Hazreti Yunus'un her dem yeni doğarız, bizden kim usanası deyişini bir de bunun eşiğinde okuyuverin, bir de bunun ışığında bakıverin. Niçin bunları söylüyorum daha size merhaba demeden? Bugün biraz geç kaldık ama o kadar geç kaldık ki erken sayabiliriz. Muhabbet.